Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde kaçarak çamura saplanan ve mahsur kalan iki kurbanlık koyun itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Gelin dayılar. Aha. Arkadaşlar hayvana yardım edin.
Olay Reyhanlı ilçesi Adabucak mahallesinde yaşandı. Mahallede yaşayan bir vatandaş Kurban Bayramı'nda kesmek için satın aldığı iki koyunu evin önünde beslemeye başladı.
Boynuzundan geldi.
Yeni sanayi sitesi yakınlarındaki tarlaya kaçan iki koyun çamurla kaplı dereye düştü. Çamura saplanıp mahsur kalan koyunları gören vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye intikal eden itfaiye ekipleri iş makinesi yardımıyla çamura saplanan koyunları kurtardı. İtfaiye ekiplerinin operasyonuyla kurtarılan iki koyun sahibine teslim edildi.